Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode. I'm here with Emery. He's seventeen years old.
Şu anda Emir ile beraber Dubai'de A I B C etkinliğindeyiz.
He came up to me at this event. I'm at A I B C in uh, Dubai. We're at the Intercontinental Hotel.
Etkinlik Intercontinental Otel'de.
Yes. How are you doing today? Doing great. Thank you so much for having me.
Nasılsın Emery? Harika, teşekkür ediyorum.
See everyone. Welcome. He, he came up to me and said um, he followed Dogecoin trades, if you remember, in two thousand twenty-one.
Emery on yedi yaşında ve etkinlikte yanıma geldi ve iki bin yirmi birdeki Dogecoin trader'imi takip ettiğimi söyledi.
Yes. Yeah.
It was made a lot of money, man.
Evet, o trade'lerden çok para
Yeah, it was a nice trade.
Your course was amazing.
kazandım ve senin kursun sayesinde trade yaparak para kazanmayı ve ayı piyasasında zararı limitlemeyi öğrendim.
So that really helped me learn how to do trading in a proper way, and that really made a lot of the profits I made in the market and to limit the losses in the bear market.
Teşekkür ediyorum dostum. Ne demek?
And he's seventeen now, and he started one of the biggest crypto executive um, groups in Dubai, which is interesting.
Kendisi on yedi yaşında ve Dubai'deki en büyük kripto executive gruplardan bir tanesini kurdu.
How many people do you have now?
Bünyenizde kaç kişi var?
So as of now, we have one thousand eight hundred C-levels, about forty exchanges, three hundred venture capitals, and about four hundred projects as well.
An itibariyle bin sekiz yüz C-level, kırk borsa, üç yüz risk sermayesi, dört yüz proje ve tabii ki bunun yanında yüzlerce hizmet sunucusu var.
Hundreds of service providers. So it's doubled since August and still continuing to grow, thankfully.
Ağustos ayında iki katına çıkarttık ve büyümeye devam ediyor.
Nice. I, I was in the actual Telegram, so it's like Telegram group of C-level executives in the crypto industry.
Süper. Ben de aslında kripto endüstrisindeki C-level yöneticilerinin olduğu bir Telegram grubundaydım fakat Emery'nin grubu olduğunu bilmiyordum.
I didn't know that um, Emery's group was awesome. What do you What do you think about the markets? What do you, what do you think about crypto?
Peki piyasa ve kripto hakkında ne düşünüyorsun?
I think crypto has enormous potential.
Kriptonun gerçekten inanılmaz bir potansiyeli var ve bence yenilikler kriptonun benimsenmesinde ana etken olacak.
I think innovation is gonna be the key driver of the growth of the market and adoption. The current solutions we have are amazing. However, I think we still need a bit more you know, growth in the sense where we can actually almost reach billion users.
Tabii ki hala bir milyar kullanıcıya ulaşmak için çok fazla yolu var. Öte yandan piyasada kursundan öğrendiğim bilgiler sayesinde aktif bir şekilde trade yapmaya devam ediyorum.
In terms of the market, I'm still actively trading the crypto side as well from knowledge I course.
An itibariyle piyasa gerçekten çok ilginç bir pozisyonda ve Bitcoin on altı ila yirmi dört bin dolar aralığında gidip geliyor.
I think that we're in a very interesting position as of now. Uh, market, it appears we're in a range between about sixteen K up to twenty-four K. We're missing that range.
Bu tabii ki bir konsolidasyon aşaması da olabilir fakat bence Bitcoin gerçekten çok kuvvetli gözüküyor.
It could be a consolidation phase, or go to a little bit of a support ground. But as of now, we're holding pretty strong. Despite what happened uh, two ago in U S D C, Bitcoin super strong.
Yani iki gün önceki U S D C krizine rağmen Bitcoin gerçekten çok kuvvetli gözüküyor.
So I think it looks like we're forming a phase of consolidation, and we'll see likely to go happen.
Ben konsolidasyon aşamasının yakında biteceğini ve bir tarafa güçlü bir hareket yaşanacağını düşünüyorum.
So you learned trading, um, and then you went into the crypto industry.
Muazzam. Önce trading öğrendim ve kripto piyasasına adım attın.
What made you start this executive group, like grouping up levels?
Peki seni böyle bir executive grup oluşturmaya iten şey neydi? Bu arada kendisi sadece on yedi yaşında.
So I started, I uh, started this network when I first tried to enter the space.
Aslında her zaman bu alana girmeyi istiyordum ve iki bin yirmi bir yılında Dubai'de çok fazla etkinlik olmaya başladı.
So back in uh, two thousand twenty-one, I'm in Dubai, I noticed there's a lot of events.
Ben de bu etkinliklere katılmaya karar verdim ve şansımı denemek istedim ve katıldığım zaman fark ettiğim şey şuydu.
I was like, let me try to enter the space. So I started attending events, and I realized how difficult it is to and network.
Çevre ve bağlantı kurmak gerçekten çok zordu ve birçok kişi bana bunu söylüyordu.
And I kept hearing from a lot of people that connectivity is the biggest problem.
Zaten İngilizce'de çok meşhur bir söz var.
And you may have, I think everyone's probably heard this, your network is your net, right?
Eminim herkes duymuştur. Aslında servetiniz çevreniz kadardır.
Simple as that. So trying to utilize the market gap and the market as well as the hugeness of the space and trying to have as many people as possible connected, because
Evet, gerçekten çok doğru bir söz bu. Ben de bunu fark ettim ve çılgınlar gibi büyüyen bu endüstrideki bu açıktan faydalanmak istedim aslında.
and I'm sure everyone knows that, person.
Başlangıçta ihtiyacım olan şey sadece bir bağlantıydı.
So we started this network in a sense of improving connectivity because trust was a big issue in this space even today.
Devamının geleceğini biliyordum ve sonrasında güvenli bir yolla bu alanda bağlantı kurmayı daha kolaylaştıracak bir formül üzerine çalışmaya başladık.
So we've been just focusing on that core concept of providing value, helping with connectivity, and now we've been able to utilize that to provide deeper
O zamandan bu yana bağlantı kurma temel kavramının üzerine odaklandık ve şu anda dünya çapındaki büyük şirketlerle olan işbirliğimiz sayesinde bunu sağlıyoruz.
If someone crypto, they're a C-level, they're looking at how do they
Peki insanlar V C'lerden önce sizi nasıl bulabilir?
So uh, we do a lot of
Yani Dubai'de gerçekten çok fazla etkinliğimiz oluyor ve çevremiz gerçekten çok büyük ve çevremize her gün daha fazla insan katılmaya devam ediyor. Ancak insanların bizi bulabileceği en iyi yol bizim hakkımızda araştırma yapmaları. Zaten özellikle C-Level dünyasında çok bilinen bir şirketiz. Hmm, yani Google'a Crypto Executive yazacaklar değil mi? Yani an itibariyle bir web sitemiz yok fakat dediğiniz gibi insanlar araştırma yaparak bizi bulabilir. C-Level dünyasında gerçekten çok bilinen bir şirketiz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda pazarlama kısmına da büyük katkılarımız olacak. Özellikle ben bunu gerçekten çok istiyorum. Zaten bahsettiğim gibi sürekli etkinlikler yapıyoruz ve bunlar sayesinde diğer C-Level'lardan da büyük bir trafik çekiyoruz aslında. Bu arada C-Level yönetici derken şunu kastediyoruz. Mesela C M O, C T O, C F O gibi. Gerçekten muazzam. Tebrik ediyorum. Sadece on yedi yaşında olman inanılmaz. Peki şu anda on yedi yaşındaki birine ne söylemek isterdin? Muhtemelen üç tane şey söylerdim. Bir tanesi bilgi. Bilgi de üçe ayrılıyor. Bilgiyi öğrenmek, bilgiyi kullanmak ve bilgide tecrübe kazanmak. Bunlar gerçekten çok önemli. İkincisi ise odaklanmak ve plan yapmak. Hepimiz yeni bir şeye başladığımızda odağımız tabii ki çok yüksek oluyor değil mi? Ancak zamanla özellikle bu piyasada odak gitgide azalabiliyor. İşte bu yüzden plan gerçekten çok önemli. Önce küçük başlayıp üzerine koyarak devam etmek gerekiyor. Bunun için de amacımıza göre detaylı bir plan yapmak gerekiyor. Üçüncü şey ise tabii ki ne istediğinizi keşfetmek. Bu gerçekten çok önemli. Herkes kendine en uygun alanda, en uygun amaca göre kendine yatırım yapmalı. Özellikle bu alanda bu gerçekten çok daha önemli. Çünkü gerçekten çok fazla şey var. Umarım herkes kendine en uygun formülü bulup kendine gerekli yatırımları yapabilir. Harika, çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi Bitcoin'e gideceğiz. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Dubai'de olanları A I B C etkinliğine bekliyorum. Dünyanın en büyük kripto etkinliklerinden bir tanesi ki görmüş olduğunuz gibi burada bile kriptonun içinden birçok farklı insan var. Ben de birkaç gün sonra sahnede kripto hakkında konuşma yapacağım. Evet, şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve Bitcoin tam olarak tahmin ettiğim gibi pumplamaya başladı ve dünkü trade'im çılgınlar gibi kâra geçti ve iki bin beş yüz dolar kârla kapandı. Bu trade'i geçen günkü videoda açmıştım ve o videoda kâr alma hedefi belirlediğimi unutmuştum ve trade'im iki bin beş yüz dolar kârla kapandı. Bu bir yandan güzel, bir yandan değil çünkü daha çok kâr olabilirdi. Fakat yeni bir trade açtım ve Bitcoin düştükçe bu trade'e ekleme yapmaya devam edeceğim.
Uzun vadede büyük bir longumun olmasını istiyorum çünkü bence dibe çok yakınız ve hatta bence dibi gördük. Öte yandan Twitter'da Bitcoin bir daha yirmi bin doların aşağısına düşecek mi diye bir anket yapmıştım ve yüzde elli altısı evet dedi. Ama bakalım piyasa bize neler gösterecek. Evet, şimdi teknik analize gidelim. Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak dünden bu yana inanılmaz bir yükseliş söz konusu. M C R T'de büyük düşüşten sonra yüzde onla tekrardan toparlamış durumda. B N B yüzde iki, B I T yüzde iki yükseliyor. Bitcoin ise sabah saatlerinde yirmi iki bine kadar yükselmişti. Şu anda ise yirmi bir bin dokuz yüze geri çekilmiş durumda. Şimdi haftalık grafikte başlarsak Bitcoin uzun zamandır alçalan takoz formasyonundaydı ve bu yılın başıyla beraber bu formasyonu yukarı yönlü kırmayı başardı ve yirmi beş bine kadar yükseldi. Öte yandan haftalıkta ve günlükte R S I aşırı satım bölgesinde, dört saatlikte ise aşırı alım bölgesinde ve saatlikte ise görmüş olduğunuz gibi Bitcoin aslında sabah saatlerinde direnci yukarı yönlü kırmayı başarmıştı. Burası aslında Bitcoin için çok kuvvetli bir destekti fakat Bitcoin bu desteği aşağı yönlü kırdı ve Bitcoin şu anda bu seviyede dirençle karşılaşıyor. Bu yüzden yirmi iki bin beş yüze yükseldikten sonra yirmi bir bin dokuz yüze kadar geri çekildi. Öte yandan trade'ime büyük ekleme yapacağım seviyeler yirmi bir bin sekiz yüz doksan beş ve yirmi bir bin dört yüz seksen iki dolar çünkü bu seviyeler çok kuvvetli destek seviyeleri. Hatta yirmi bir bin sekiz yüz doksan beşteki emrim aktifleşmiş olabilir. Fakat esas büyük alımı yirmi bir bin dört yüz seksen ikide yapacağım. Çünkü burası görmüş olduğunuz gibi ana destek seviyesi. Benim şahsi fikrime göre burası büyük longlar açmak için en güvenli seviye. Ben de bu seviyede longuma büyük eklemeler yapacağım. Peki buranın ana destek seviyesi olduğunu nereden biliyorum? Geçmişe baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada bu seviye çok kuvvetli bir dirençti. Burada ise destekti. Burada ise yine çok kuvvetli bir destekti. E, Bitcoin bir kere daha oraya düştüğü zaman burası çok kuvvetli bir destek gibi davranacak. Stop loss tabii ki çok yakında. Kar alma hedefi ise kuvvetli direnç seviyesinde olacak. Görmüş olduğunuz gibi aylık direnç seviyesi yaklaşık yirmi üç bin dolar seviyesinde ve ben de kar alma hedefini oraya getireceğim. Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak. Fakat bu trade'in aktifleşmesi için Bitcoin'in biraz geri çekilmesi gerekiyor. Evet, bin altı yüz elli yedi dolar kazanmak için doksan iki dolar riske ediyorum. Bu arada bu sözle demek istediğim şey şu. Şu anda bir Bitcoin'lik bir trade açsam, kaldıraç kullanmadığım zaman bu trade'deki potansiyel karım bin altı yüz elli yedi iken potansiyel riskim ise doksan iki. Tabii ki bu bir Bitcoin başına ve kaldıraç kullanmadığım zaman on x'lik kaldıraç kullanırsam on altı bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
That I would take. So that trade will open at twenty-one thousand four hundred eighty-six.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde.
The gray line, that gray area is where the trade will open.
Trade'in açılacağı yer yirmi bir bin dört yüz seksen altı, stop loss yirmi bir bin üç yüz seksen dokuz, kar alma hedefi ise yirmi üç bin yüz otuz dokuz.
Stop loss is here, twenty-one thousand three hundred eighty-nine, and take profit is at that green target, twenty-three thousand one hundred thirty-nine.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
That's the trade that I would take on Bitcoin. Again, if you want to trade Bitcoin, underneath this video, in the description and the pinned comment. So if we go down below here, uh, here you can go down below and sign up to Bybit.
Bybit linkine tıklayarak full bonus olan otuz bin dolardan faydalanabilirsiniz.
That's where I do all my trades. In that link down below, signing up to Bybit, and you can get thirty thousand dollars worth of bonuses when you use that link.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Bybit gerçekten çok güvenli bir borsa.
So you need to actually use this link to trade, and you can get thirty thousand dollars of bonuses when using this link.
Ve bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Um, that's where I trade Bitcoin.
Ve M C R T de artık Bybit'te.
You can also get M C R T on there. And here I've got my, these are my trades.
Öte yandan Crypto Master Course ve Telegram linkleri de açıklama satırında.
Um, I've got, this trade is down one thousand one hundred ninety-three dollars, around fifteen percent.
Ve Bybit'teki trade'im şu anda bin yüz dolar zararda.
It's about a hundred, it's a sixty-six, sixty-seven thousand dollar trade.
Toplamda iki nokta sekiz Bitcoin'lik bir trade'ti bu. Yani altmış altı bin dolarlık bir trade'ti.
It's currently down around one thousand dollars.
Ve şu anda bin yüz dolar zararda.
Um, and I, you can see here that I've got orders to add to that trade at twenty-one thousand eight hundred, twenty-one thousand six hundred fifty.
Ancak bahsettiğim gibi bu trade'e ekleme yapmaya devam edeceğim.
Those supports. It's going to add point five Bitcoin and one Bitcoin, and I'm going to build this trade over time.
Bitcoin yirmi bir bin sekiz yüze ve yirmi bir bin altı yüz elliye düşerse bu trade'e bir buçuk Bitcoin daha eklemiş olacağım.
In this account, I've got two hundred eleven thousand, two hundred twelve thousand.
Öte yandan Bybit hesabında şu anda iki yüz on bir bin dolar var.
It was about two hundred thousand yesterday. So it's up around, it was up around sixteen thousand this morning.
Dün iki yüz bin dolar vardı. Yani bugün on bir bin dolar kâra geçti.
Now it's up around twelve thousand dollars since yesterday, which is beautiful.
Hatta bir ara yirmi bin dolar bile kâra geçmişti.
In this account, I've got three point eight four Bitcoin. I've got forty-four thousand U S D T.
Elimde üç nokta sekiz Bitcoin, kırk dört bin U S D T, on bir milyon M C R T ve on altı bin dolarlık F X S var ki F X S aldığımdan bu yana bin dolar kâr elde ettim.
I've got eleven million M C R T. I've got two thousand, uh, sixteen thousand dollars of F X S, which it's up around one thousand dollars since I put that buy order, which is beautiful. Those, that's what's on these, on these trades.
Evet, işte trade'imdeki son durum da bu şekildeydi ve tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Um, again, trading on Bybit using that link. You can also get M C R T on there. You can also take the Crypto Master Course. The link's down below. Uh, yesterday, I made two hundred eighty-eight thousand on this, this account, which is beautiful.
Öte yandan dünkü yükselişle beraber hesaplarımdan bir tanesi iki yüz seksen sekiz bin dolar kâra geçti.
two hundred eighty-eight thousand yesterday. Um, registration for community tournaments, M C R T community tournaments about to start.
Şimdi M C R T ile devam edelim ve M C R T turnuva kayıtları bugün başladı.
So make sure you follow. You can join the Magic M C R T Magicraft Game Telegram. It's thirty-seven thousand members, or follow Magicraft on Twitter, and then you can see um, this the tournament registrations for M C R T begin.
Detayları M C R T Telegram grubundan ve M C R T Twitter hesabından öğrenebilirsiniz. Bildiğiniz gibi ilk Web üç lobi sistemini piyasaya sürdük ki gerçekten muazzam.
The Web three lobby is now live. So you can actually start playing M C R T and join them on the Web three lobby.
Şu anda insanlar M C R T ödülü kazanmak için M C R T oynayabiliyor.
This is one of the maps that's being built right now, which is beautiful.
Bu da M C R T haritalarından bir tanesiydi.
Um, this student made two thousand percent shorting yesterday, which is also amazing.
Ve Bitcoin Short'umda yüzde iki bin kar elde eden biri var.
This student made one thousand two hundred seventy-four percent, one thousand two hundred thirty-three percent.
yüzde bin iki yüz yetmiş dört, yüzde bin iki yüz otuz üç ve yüzde bin yüz seksen üç karlar var ki gerçekten çılgınca.
Lots of just massive gains from our Telegram crypto alerts. The link is in the description. It's free.
Tebrik ediyorum.
Bitcoin, come on, do something. No, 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 not that.
Hadi Bitcoin bir şey yap.
When Bitcoin drops off, um, which actually always happens.
Hayır, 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 bunu değil.
Every time people think Bitcoin is boring, usually you have a big drop after that.
<laughs> Genelde piyasa uyurken böyle büyük düşüşler oluyor.
This student made seventy-nine dollars, eighty dollars profit, took fifty percent in AVAX target hit at eighteen percent.
Evet, e, bu da yine kar elde eden bir başka kişi. AVAX Long'undan yüzde elli kar elde ettim demiş.
James, riding insights Just follow James' trading strategy is one of the best.
Tebrik ediyorum. James'in trading hamlelerini takip ettim.
I'm grateful for his trades. Trade more than you one hundred percent.
Bence en iyi trader o. Çok teşekkür ediyorum James demiş.
M C R T up around seven point three percent today on a big rebound, which is beautiful.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek? Bahsettiğim gibi M C R T dünle beraber tekrardan toparlandı.
Uh, and now you can see the lobby system functioning. People already playing the game.
Ve işte Web üç lobi sistemi şu anda bu şekilde gözüküyor.
You can follow the development. Uh, Uniswap, big pump from that.
Öte yandan Uniswap'u dün gösterdiğimde fiyatı beş nokta üç dolardı.
Yesterday I showed this at five dollars thirty. Then it went to six dollars fifty or something like that.
Bugün ise altı nokta beşe kadar yükseldi ki gerçekten muazzam.
So quite a big movement um, on Uniswap. What am I doing in the markets?
Evet, son durum bu şekildeydi.
Right now, I'm splitting my capital and starting to to
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Büyük düşüşle beraber borsada Google, Meta, Tesla ve T S M, kriptoda ise Bitcoin, Uniswap, F X S, M C R T almaya başladım ki bu benim için gerçekten şahane oldu.
Tesla, Bitcoin, Uniswap, F X S, M C R T, T S M, um, Meta. Those are the main assets that I'm buying at the moment, stocks and cryptos. I don't just go all in crypto. And right now I'm trying to accumulate at major supports, which is beautiful.
Sadece all in kriptoya girmiyorum. Aynı zamanda borsada da kuvvetli desteklerde alım yapmaya çalışıyorum.
Come and join us at Sigma um, A I B C event in Dubai.
Bu arada şu anda Dubai'de A I B C etkinliğindeyim.
It's at the Intercontinental Hotel. You can check it out. The links, uh, you can Google Sigma um, and come and join the crypto event.
Intercontinental Otel'de gerçekten şahane bir etkinlik.
It's for the next three days. It starts tomorrow.
Detaylarını Google'dan öğrenebilirsiniz.
I'll be on stage talking about M C R T, Magicraft, Play to Earn Gaming, and about crypto, which is going to be beautiful.
Ben de birkaç gün sonra sahnede kripto ve Play to Earn oyunları hakkında bir konuşma yapacağım.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day. I'm gonna go mingle um, with a lot of crypto people.
Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Love you all. Have an amazing day. If you if you lost money, if you're losing money, uh, make sure you learn from your mistakes.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Never give up. Keep studying.
Ben sadece kendi fikirlerimden bahsediyorum.
Keep learning. Get better in life. Don't ever give up. You only lose if you give up.
Piyasada maalesef son zamanlarda çoğu kişi para kaybediyor.
And if you're trying to live cheap, if you're someone that's like, oh, I wanna live as cheap as possible, save as much possible money as possible, I'm gonna ask you a question.
Ancak bence hiçbir zaman pes etmemek gerekiyor ve hatalardan ders çıkartmak gerekiyor. Geçen gün ben de çok büyük bir trade kaybettim.
Do you wanna live under a bridge for one dollar a day?
Fakat pes etmeden oyuna geri döndüm.
You can if you really wanna live cheap. You can go and live under a bridge for a dollar a day of worth of food if you really wanna live cheap.
Olması gereken şey gerçekten bu. Ve şimdi hayatta şöyle bir şey var.
So you have the option one, you go live under a bridge as cheap as possible for a dollar a day, or maybe it's five hundred dollars a month to find the cheapest possible way of living.
Olabildiğince her şeyden kısarak olabildiğince ucuz yaşayan bir kesim var. Bir de çok lüks yaşayan bir kesim var. Aylık beş yüz dolara geçinmeye çalışan bir kesim var.
The cheapest way is live under a bridge for free plus a dollar a day of food.
Öte yandan arabaya milyonlarca dolar harcayan bir kesim de var.
Or you can make lots of money. So you have two options.
Çoğu kişiye sorsak ikinci kesimi, yani lüks kesimi tercih edecek.
You have both extremes. You have make lots of money, or you have live under a bridge for one dollar a day.
İşte lüks kesim için de para kazanmak gerçekten çok önemli.
It's your choice. Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Evet, çok teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.